Harry Kane yine kaybediyor. Bayern Münih gibi kazanması neredeyse garanti olan, hatta kaybetmesi mümkün olmayan bir takıma geldi ve tıkır tıkır şampiyon olacak. İlk defa bir kupa kaldıracaktı. Adam yine kaybediyor. Bir Xabi Alonso aldı götürüyor yani. Hem de Xabi Alonso da geçen sene düşmek üzere olan takıma geldi. Ligde tuttu. Bu sene şampiyonluğa götürüyor. Al sana 8 puan fark oldu. Geçen hafta Bayern Münih'i yendi zaten. Bir kere hem de acı bir şekilde yendi. 3-0 yenerek geride bıraktı. 5 puana çıkardıydı. Şimdi 8 puana çıkıverdi tak diye. Tabii takıl gider, duramaz orada da. Asıl ben Harry Kane. Harry Kane Şampiyonlar Ligi finalinde de Liverpool'a kaybetmişti. Pochettino bunu sahaya sürdü. Sakattı bundan önceki 3-4 maç. Al çık, hem kupayı kazan, hem kendini kurtar, hem beni kurtar. Tarihe geç dedi ve kaybetti. Liverpool'a verdiler de onlar Şampiyonlar Ligi'ni. Efendim Real Madrid almadı diye üzülüyordum ben. Şimdi Joselu'yu alacağına basaydı biraz parayı da Harry Kane'i alsaydı diye. İyi ki almamış. Yani adamın laneti peşinden gidiyor. Ya böyle şeylere inanmam ama arkadaşlar olay da bu yani. Ortadaki durum da bu. Kaybediyor Harry Kane ve Bayern Münih. Videoyu beğenip paylaşırsanız sevinirim.